Merhaba hayatım.
Hoş geldin canım. Alışveriş mi yaptın?
Bak dolmalık biber aldım, kabak aldım. Bir de sen o müthiş mücverinden yaparsın. Bakalım Ekrem Bey de 10 üzerinden 10 verecek mi mücvere?
Ekrem Bey mi?
Dün konuştuk ya.
Ben onu tamamıyla unutmuşum.
Ya olsun aşkım, unutursan unut. Ben sofrayı hazırlarım, sen de yemek işini halledersin. Kalkarız altından.
Zülfikar benim çıkmam lazım.
Nereye pardon?
Bir saat sonra Japonlarla iş yemeğim var. Hazırlanmak için geldim, şimdi çıkacaktım.
Ekrem Beyler.
Tatlım kusura bakma ama şirket için çok önemli bir yemek bu.
Aslıcığım hazır mısın? Çıkıyor muyuz?
Hazırım canım. Çıkalım da şey diyeceğim ya Ekrem. Yani ben gitmesem diyorum. Sıkılacağım şimdi orada. Sen tek başına gitsen bir iki saat oturup dönersin canım. Olmaz mı?
Aslıcığım olur mu? Çocukların evine ilk defa gidiyoruz. Ayıp olur.
Ay iyi tamam Ekrem'cim tamam. Gidelim o zaman.
Sen bu arada ev hediyesi işini hallettin mi?
Hallettim hayatım bak işte burada. Ah.
Ha, iyi. İşe yarar bir şey alsaydın. Mutfak robotu falan mı bu?
Ay Ekrem'cim ne kadar meraklısın. Merak etme ilk defa hediye almıyorum ben. İhtiyaçları olan bir şey al dedin gittim ihtiyaçları olan bir şey aldım yani.
Aslıcığım merak ettim sadece.
Etme merak, etme canım. Ay koskoca adamsın bu yaşta bu merak niye yani? Ayıp. Aa.
Zinet işi ne oldu?
Zinet derken şey altını diyorsun. Aldım canım sen onu da hiç merak etme aldım.
Ha, iyi.
Ekrem Bey çıkıyorsunuz mu?
Ha. Çıkıyoruz işte, Zülfikarlara yemeğe davetliyiz ya.
Aa.
Aslı söylemedi mi?
Ay yok hiç haberim yoktu. Ay bir de senden izin mi alacaktık müstesna? Ay bu da iyice tuhaflaştı Ekrem'cim izin alalım istiyor. Çık dışarı işine gücüne bak sen.
Baş üstüne aslanım. Ekrem Bey, selam söyleyin olur mu?
Baş üstüne. <laughs>
Baş üstüne. Başka bir emriniz varsa onu da iletelim hanımefendi. Ay ulak var sanki kadının kartı delirtecek beni Ekrem.
Aslı, bu çanta yeni mi?
Ha? Bu çanta yok canım ne yenisi hayatım bu eskiden beri kullandığım çanta yani.
Ben ilk defa görüyorum sandım da.
Ekrem işte sen böyle bir kocasın biliyor musun? İşinle gücünle yeğenlerinle falan ilgilenmekten biricik karını ihmal ediyorsun tabii. O yüzden senelerdir kullandığın çantayı bile fark etmiyorsun ya aşk olsun sana. Hadi geç kalıyoruz gidelim canım.
Hadi çıkalım bakalım.
Ya canımın içi. Ekrem Beyler ilk defa evimize geliyor. Esra'nın işi mi çıktı diyeceğim.
Ne yapabilirim Zülfikar?
Ne demek ne yapabilirim ya? Çok basit. Ararsın patronunu, gelemiyorum dersin, olur biter.
Böyle bir şey yapamayacağımı biliyorsun.
Bilmiyorum efendim. Sen bu işe girerken akşamları böyle iş yemeklerinden falan bahsetmedin bana. Ne oluyor?
Zülfikar ara sıra böyle yemekler tabii olacak. İş hayatı bu.
Ha iş hayatı doğru. Biz şoförüz ya, bilmiyoruz iş hayatını değil mi?
Hayatım öyle söylemek istemedim.
Hadi git Esra, hadi git. Kaybol. Kaybol. Ben tek başıma ağırlarım misafirimi. Git.
Kızlar, neyiniz var bakayım sizin böyle?
Kavga ettiler.
Kıvılcım sen karışmasana.
Ay 40 yılın başında bir doğruyu söyledik. Ona bile tahammülün yok ha. Vallahi iyice çirkinleşti bu ortam.
Neymiş bakayım bu kavganın sebebi?
Ozan.
Kıvılcım. Nazlıcığım söyler misin Leyla ablana tuzu uzatabilir miymiş?
Leyla abla. Duydum. Al Nazlı.
Teşekkür ederim.
Aa, hiç yakışıyor mu size böyle dargınlık?
Bence gayet iyi oldu.
Eğer Leyla birdenbire bowling'e merak sarmasaydı hiçbir şey olmayacaktı.
Ya Selin de gereksiz tripler atmasaydı, hatta sevgilisini unutmuş olsaydı hiç sorun olmayacaktı.
Aynen katılıyorum bak buna.
Ya sen resmen benim arkamdan gizli gizli planlar yapıyorsun Ozan ve Erdem'le bowling'e gitmek için.
Afiyet olsun, ben doydum. Beğendin mi yaptığını?
Evet, bu da benim suçum çünkü, değil mi?
E yeter ama artık kızlar. Beni de üzüyorsunuz vallahi.
Ay yok, size afiyet olsun.
Ay bekle canım arkadaşım. Ben geleyim o zaman da sohbet ederiz biraz. Tut orayı.
Ben kendi geçilerime bile mukayyet olamıyorum. Bir de sizinkilerle uğraşıyorum. Neyiniz var sizin Selin'ciğim?
Bilmiyorum Müstesna teyze. Gerçekten bilmiyorum ama çok mutsuzum.
Geçer yavrum, geçer. Zaman bazen öyle bir tokat atıyor ki adama. Aynı anda hem aklını başından alıyor hem de kendine getiriyor. Sonra bak biliyor musun? Büyüdüğünüz zaman bu kavga sebeplerine çok güleceğiniz.
Yani ileride belki. Ama şu anda gerçekten hiç komik değiller. Ya neyse, sana afiyet olsun Müstesna teyze. Ben yukarı çıkacağım.
Afiyet olsun yavrum. Ah gençlik işte. Sofranın son demleri yine sana kaldı müstesna. Ya bakalım.
Lan hiç buradakine de benzemiyor ki bu ya. Hay Allah'ım ya Esra, beni düşürdüğün hale bak ya. Yemek yiyecek zamanı buldun Japonlarla. Lan annem mi çağırsam acaba? Yok, bu saatten sonra yetişmez ki. Ya ben Ekrem Bey'i arayayım abi. Bir bahane falan uyduralım en kötü. Esra hasta oldu falan diyeceğiz, bir şey yapacağız. Hah geldi bak, geri döndü. Yaptığı hatayı anladı, geri döndü.
Ah, <laughs> hoş geldiniz. Merhaba Ekrem Bey, Aslı Hanım. <laughs>
Aa, bildin. Bravo, 10 puan. Ay, Ekrem niye şaşırdı bu böyle? Bizi zaten beklemiyor muydu?
Yok efendim, estağfurullah, ben de tam sizi bekliyordum. Hoş, buyurun buyurun içeri efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zülfikar. Geç Aslı, geç.
Buraya giriyoruz değil mi?
Buyurun, buyurun efendim.
Ay Ekrem.
Heh.
Ay evin haline bak. Ay Mualla Hanım çok haklıymış canım. Ay gül gibi kızı getirmiş buraya tıkmış demek ki, yazık.
Aslıcığım keser misin lütfen?
Yalan mı Ekrem'cim? Baksana şu evin eşyalarına anne. Ay tavan tepeme çökecek gibi sanki.
Aslı!
Ay tamam sustum.
Efendim hiç mühim değil. Aslı Hanım, bizim tabii ufak tefek eksiklerimiz var ama yeni evli olduğumuz için yavaş yavaş toparlanıyoruz. Herhalde birkaç aya çok güzel olacak efendim.
Tabii canım tabii. Ben zaten seni düşünmüyorum. Zavallı Esra'cığımı düşünüyorum. Ah yazık yazık yazık.
Aslı saçmalama, otursana şuraya. Otur. Ayrıca yeni kurulan bir evde eşyaların çokluğu ya da evin büyüklüğü hiç önemli değil. Mühim olan onun içinde yaşattığınız sevgi. Değil mi Aslıcığım?
Tabii canım tabii. Ne demezsin. Acıkınca da sevgi yerler artık, olur biter değil mi? Ay Ekrem, züğürt tesellisi hayatım o.
Esra dönmedi mi işte?
Efendim aslında döndü, hemen geri gitmek zorunda kaldı. Telefon açtılar, bir iş yemeği çıkmış acil, Japonlar mı ne gelmiş. Aslında o kalayım, Ekrem Beyler geliyor, çok ayıp olur, hazırlık yapmamız lazım dedi ama ben ona destek verdim. Hani dedim yeni iştir, patronla ters düşme diye onu destekleyip geri gönderdim efendim. O yüzden iş yemeğinde yani.
İyi yapmışsın canım. Ne olacak Allah aşkına, biz yabancı mıyız? Değil mi Aslı?
Tabii canım tabii. Ekrem'cim sen de saf mısın nesin Allah aşkına? Kızcağız utanmış işte bu rezaletten. Kaçmış gitmiş belli.
Aslı bak biraz daha böyle konuşursan şerefsizim evi satar bu sokaktan ev alırım.
Aa, hayır sakın ha Ekrem'cim. Tamam tamam sustum. Bir ağzımı açmıyorum. <clears throat> Ben acıktım. Yemekte ne var?
Aslıcığım <laughs> sen misafirsin, böyle cart diye sorulmaz ki, ayıp.
Ne var canım bundan? Hem niye ayıp olsun Ekrem'cim? Sen değil miydin Zülfikar yabancı değil diye? Ben de soruyorum işte. Üstelik ben karnı acıkan bir misafirim. Yemek nerede? Yemek nerede? Yemek nerede?
Aslı ayrıca madem Esra yok sen de yemek işinden pek anlamazsın. İstersen Aslı tutsun bir ucundan ha.
Ben mi? <laughs> Tabii canım tabii. Böyle <laughs> ihtiyacınız varsa böyle yerleri falan da silivereyim ben. Boş vaktim çok.
Yok estağfurullah efendim, şey gerek yok da şey diyeceğim. Şimdi benim bugüne kadar tecrübelerim hep yemekleri yeme üzerine olduğu için şimdi ben yapma kısmıyla karşı karşıya kalınca biraz bocalama oldu. Ama siz bence oturun, hemen ben bir şeyler ayarlayabilirim.
Canım ne fark eder? Biz size hayırlı olsuna geldik. Yemek bahane. Getir bir şeyler, Allah ne verdiyse yeriz biter.
Oh, Allah razı olsun Ekrem Bey. Artık ben bir şeyler ayarlayayım hemen size şey.
Ay Ekrem. Allah ne verdiyse derken aç kalmayacağız değil mi? Ha? Açım Ekrem.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.